Merhaba sevgili arkadaşlar, bu dersimizde, bu genel tekrarımızda 18. yüzyıl gerileme dönemi ıslahatlarını ÖSYM ne sorar, nasıl sorar şeklinde sorulara değinerek tekrar edeceğiz. 18. yüzyıl ıslahatları dediğimiz zaman öncelikle arkadaşlar 18. yüzyıl ıslahatlarında dönemin ıslahatlarının genel özelliklerini bilin. Genelde çünkü 17. yüzyıl, 18. yüzyıl ya da 19. yüzyıl ile karşılaştırma soruları karşımıza çıkabilir. Bu yüzden şöyle baktığımızda 18. yüzyıl ıslahatlarının genel özellikleri Batı örnek alınır. Yani arkadaşlar ilk kez Avrupa'nın üstünlüğü artık kabul edilir. Hatırlayın, bu Pasarofça Antlaşması ile olmuştu. Pasarofça'dan itibaren Osmanlı Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmişti. Dikkat edin arkadaşlar, 17. yüzyıl ıslahatlarında Batı örnek alınmaz. Bu önemli bir detay. Yine bu dönemde artık tüm devlet adamlarının ıslahatçı olduğunu görüyoruz. Hani bir bakıma ıslahatçılık devlet politikası haline getirilmeye çalışılıyor ancak yine de kişisel kalacaktır. Çok da ciddi başarı elde edilemeyecektir. Tepeden yapılır, halk talebi yoktur. Arkadaşlar burada size bir püf noktası vereyim, çok önemlidir bakın. Hatta burayı özellikle çizelim. Şu şekilde. Hem Osmanlı tarihinde hem de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde, bu inkılap tarihinde arkadaşlar yapılan ıslahat ya da inkılapların tamamı tepeden yapılmıştır. Buna dikkat edin. Türk ıslahatçılık ya da devrimciliğinde kesinlikle arkadaşlar halktan talep yoktur. Bu önemli bir detay. Halk talebi yok, tepeden yapılıyor, halka yayılmaya çalışılıyor. Olan budur. Askeri, mali, sosyal, teknik ve kültür alanlarında ıslahatlar var bu dönemde. Arkadaşlar buraya da çok dikkat. 17. yüzyılda askeri mali ıslahatlar vardı. Artık 18'de sosyal, teknik, kültür ıslahatlar var. Burada ne yok? Çok dikkat edin bakın, ne yok? Hukuk ıslahatları yok. Hukuk ıslahatları 19. yüzyıldadır. Kesinlikle unutmayın. Bu önemli bir detay. Özellikle arkadaşlar 19. yüzyıldan ya da 18. yüzyıldan soru sorarlarsa işte aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyıl ıslahat yapılan alanlardan biri değildir derlerse oraya hukuk koyarlar. Bu önemli. En çok Yeniçeriler karşıdır. Yeniçeri ocağı kaldırılana kadar ıslahatların karşısındaki en büyük güç Yeniçeriler arkadaşlar. Yine bu dönemde ilk kez batılı uzmanlardan yararlanılmıştır. Arkadaşlar bakın şu karşılaştırmaya çok dikkat edin. 17. yüzyıl ıslahatlarında eskiye dönüş var. Yani biz diyorlar Kanuni dönemindeki gücümüze tekrar erişelim. Batı örnek alınmıyor. Bakın Batı karşısında çaresizlikten aslında ıslahat yapılıyor ama Batı örnek alınmıyor. 18. yüzyılda ise batılılaşma var. Batı örnek alınması var.
Yine 17. yüzyılda baskı ve şiddete dayalı otorite kurma çalışması var. 18'de bu yok arkadaşlar. Yine 17. yüzyılda ıslahatlar askeri mali alandadır. 18'de ise askeri mali devam eder yoğun olarak. Aynı zamanda kültür, teknik, sosyal alanlarında da ıslahatlar yapılır. 17'de ıslahatlar yüzeyseldir. 18'de biraz daha köklü planlıdır. Ancak tam planlı programlı olması 19. yüzyılda olacak. Buna da dikkat. Şimdi gelin ıslahat dönemlerine tek tek bakalım. Arkadaşlar dönemler önemlidir. Dönemlerde isimler de önemlidir bakın. Lale Devri dediğimizde dönemin padişahı 3. Ahmet, dönemin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Bunları kesinlikle hiç unutmayın, bir kenara yazın. Lale Devri arkadaşlar 2P arasıdır. Bakın 2P. Şöyle yazalım 2P. Pasarofça ile başlar, Patrona Halil isyanıyla biter. Dönemin özellikleri bunlar. Peki bu dönemde neler yapıldı? İlk geçici elçilikler açıldı. Bu ne demek arkadaşlar? Osmanlı diplomaside değişiyor demek. Artık Osmanlı diplomatik olarak Batı'yı takip etme gereği duyuyor demektir. Arkadaşlar İlk geçici elçilik genelde bu Paris'e giden 28 Çelebi Mehmet denir. Ancak bu yıl bazı kaynaklarda işte süre olarak çok kısa bir süre önce Viyana'ya giden İbrahim Paşa da var. Ancak ÖSYM daha önce 28 Çelebi Mehmet'i sordu. En ünlüsü odur. Paris'e giden olarak sordu. İlk geçici elçi olarak da aldı. Bunu bilin arkadaşlar. Matbaa bu dönemde ilk kez Türkler arasında kullanılmaya başlandı. Müslümanlar arasında. Dikkat arkadaşlar, matbaa Osmanlı'da geçmişte kullanılıyordu. Ama kimler arasında? Gayrimüslimler arasında. Müslümanlar kullanmıyordu. Bu dönemde İbrahim Müteferrika ve Said Efendi matbaayı açtılar. İlk teknik yeniliktir bakın bu. Batı'dan alınan ilk teknik yenilik. Yine Tulumbacı itfaiye teşkilatı kuruldu bu dönemde. Özellikle İstanbul yangınlarında, İstanbul'da çok fazla yangın çıkmasından dolayı. Bu tulumbacılarla ilgili de şöyle bir sıkıntı var. Ben sosyal medyada gezinirken görüyorum. Birçok arkadaşımız diyor ki tulumbacı ocağı Yeniçerilerden oluşturuldu. Hani askerlerden oluşturulan bir teşkilat bu. Evet doğru. Fakat arkadaşlar bu askeri bir ıslahat değildir. Bakın dikkat edin. Askeri ıslahat olması için askeri amacının olması gerekir. Bu askerlerden oluşturulan fakat amaç itibariyle itfaiye teşkilatı olan, yani askerlik dışı bir iş olan bir ıslahattır. Buna çok dikkat edin. O yüzden Lale Devri'nde askeri ıslahat vardır diyemeyiz. Tercüme odaları kuruldu, kütüphaneler kuruldu bu dönemde. Özellikle bu tercüme odalarında arkadaşlar Bir takım çeviriler yapılacaktır. Artık Osmanlı dışarıyı tanımaya başlayacaktır. Özellikle bu dönemde Doğu klasiklerinin çevirisi yapılacaktır. Çiçek aşısı bu dönemde uygulandı ancak dikkat arkadaşlar, çiçek aşısı batıdan alınan bir yenilik değildir. Doğudan alınmıştır, doğudan öğrenilmiştir. Mimaride bu dönemde batı tarzı mimari örneklerini görüyoruz. Zaten genelde denir ki arkadaşlar, Osmanlı'nın Avrupa'dan, Batı'dan ilk aldığı yenilik mimari alanda olmuştur denir. Buna da dikkat. Kumaş, çini, çuha atölyeleri kuruldu. Bir de kağıt atölyesi kuruldu. Fakat bu kağıt atölyesinin tam teşekküllü ortaya çıkması 1. Mahmut döneminde olacaktır arkadaşlar. Buna da çok dikkat edin. Bu dönemde kağıt sıkıntısı var. İşte bakın, Lale Devri'nin yenilikleri bunlar. Peki Lale Devri'nde başka neleri bilmek lazım arkadaşlar? Lale Devri'nde Nedim'i bilmek lazım. Bakın isimler önemli. Lale Devri'nde Levni'yi bilmek lazım. Bakın bu ikisi de geçmişte defalarca soruldu. Nedim Lale Devri'nin ünlü divan şairidir. Levni ise Lale Devri'nin en ünlü sanatçısıdır. Minyatür sanatçısıdır arkadaşlar. Bunları Lale Devri'ne vurgu yaparak geçmişte sordu. 1. Mahmut dönemindeki ıslahatlara bakıyoruz. 1. Mahmut arkadaşlar, Batı tarzında ilk askeri ıslahatlar, böyle köklü askeri ıslahatlar bu dönemde yapıldı. Bu dönemde Comte de Bonneval denilen uzman geldi. Batılı uzman arkadaşlar. Hatta bu Comte de Bonneval Müslüman olup Humbaracı Ahmet Paşa adını aldı. Humbaracı Ahmet Paşa. Şimdi hemen burada şu soru aklımıza geliyor. Neden Müslüman oldu? Müslüman olması zorunlu muydu? Evet arkadaşlar, Osmanlı'da devlet memuru olabilmeniz için Müslümanlık şartı var. Bakın Türklük şartı yok. Müslümanlık şartı var. Fakat bu batılı uzmanların Müslüman olma şartı 1. Abdülhamit döneminde kaldırılacaktır. Yani sonradan gelen uzmanlar Müslüman olmadan da Osmanlı himayesinde çalışmaya 1. Abdülhamit döneminde başlamıştır. Bu dönemde Comte de Bonneval'ın çalışmalarıyla Humbaracı Ocağı kuruldu. Topçu Ocağı ıslah edildi. Hendesehane kuruldu arkadaşlar. Bu hendesehaneye dikkat edin. Batı tarzı ilk askeri okul. Bakın ne demiştik? Matbaa batı tarzı ilk teknik yenilik. Hendesehane batı tarzı ilk askeri okul. Yine bu dönemde de kütüphaneler açıldığını, hatta halk kütüphanesi açıldığını görüyoruz 1. Mahmut döneminde. Ve bu dönemde bir ıslahat sayılmaz ama kapitülasyonlar sürekli hale gelmiştir. Bakın burada 1. Mahmut'ta özellikle dikkat etmeniz gereken bir dipnot var. 1. Mahmut'un döneminde arkadaşlar 1736-1739'da Rus-Avusturya İttifakı ile Osmanlı'nın savaşları var.
Sevgili arkadaşlar, bu savaşlarda bakın gerileme dönemi olmasına rağmen Osmanlı her iki büyük devlete karşı da başarı kazanıyor. Biz burada hemen şu yorumu, şu analizi, şu bağlantıyı yapacağız. 1. Mahmut döneminde yapılan askeri ıslahatlar başarı getirdi. Arkadaşlar Osmanlı tarihinde askeri ıslahatların başarı getirdiği iki dönem var. Birincisi 1. Mahmut döneminde Rus ve Avusturya'ya karşı kazanılan başarıdır. İkincisi de 3. Selim dönemindeki Nizam-ı Cedid'in Akka'daki Fransızlara, Napolyon'a karşı başarısıdır. Bakın bunlar ciddi soru adayı olabilir. Geliyoruz 3. Mustafa'ya. 3. Mustafa döneminde neler var? Burada bir Koca Ragıp Paşa var arkadaşlar, sadrazam. Ben şimdi bu isimleri neden yazıyorum? ÖSYM bazen şöyle sorular sorabiliyor. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyıldaki ıslahatçı devlet adamlarından biri değildir gibi. Bu tür sorularda bu isimleri kullanabilir. Hani 4 tane buradan isim verir. Bunlardan ikisi padişah olur, ikisi sadrazam olur. Halil Hamit Paşa, Cezayirli Hasan Paşa, Koca Ragıp Paşa gibi. Bir de 19. ya da 17. yüzyılın ünlü ıslahatçılarından birini verir. Yani hepsini bilmeseniz bile 17. yüzyıldan örneğin 4. Murat'ı verdiği zaman rahatlıkla soruyu çözersiniz. Bu dönemde Esam hazırlandı. Ancak dikkat arkadaşlar. Esam iç borçlanma senedidir. Esamların yoğun olarak uygulanışı 1. Abdülhamit'tir. Fakat kanunu 3. Mustafa döneminde yapıldı. 3. Mustafa döneminde hazırlandı. Yine bu dönemde Baron de Tott geldi. Avrupalı uzman, yine batılı uzman. Baron de Tott arkadaşlar 3. Mustafa döneminin sonlarına doğru geliyor. 1. Abdülhamit döneminde de çalışmalar yapıyor. Özellikle askeri ıslahatlarda ön plana çıkan bir uzman ve 1. Abdülhamit döneminde Baron de Tott'un çalışmaları için batılı uzmanların Müslüman olma şartı da kaldırılıyor. 3. Mustafa döneminde tersaneler ıslah edildi. Yeni bir donanma kuruldu. Mali ıslahatlara ağırlık verildi. Hatta bir dipnot arkadaşlar, son 200 yıl içindeki maliyenin, ekonominin en iyi olduğu dönem bu dönem oluyor. Hani ıslahatlar maliyeye etki ediyor ve fayda sağlıyor. Bunlar önemli. Peki 1. Abdülhamit döneminde neler var? Halil Hamit Paşa ve Cezayirli Hasan Paşa dönemin yine ıslahatçı devlet adamları. Bu Cezayirli Hasan Paşa'ya çok dikkat edin arkadaşlar. Bu adam aslında Osmanlı donanmasında alt düzey bir komutandı, subaydı. Çeşme baskınında 1770'te kendi bölüğünü, birliğini, gemilerini kurtarıp Çeşme baskınını Çanakkale ağzına kadar gelerek Osmanlı'ya haber veren komutan daha sonra rütbe almış. Kaptanı deryalığa, hatta sadrazamlığa kadar yükselmiştir.
Bu dönemde İstihkam Okulu açıldı. Ecsan yoğun olarak uygulandı. Mühendishane-i Bahri Hümayun açıldı. Şimdi burada bir duralım. Bu Mühendishane-i Bahri Hümayun çok sıkıntılı. Hala bunun tartışması sürüyor. Arkadaşlar son artık resmi kaynakların, AÖF kaynakları da, MEB kaynakları da Mühendishane-i Bahri Hümayun'u 1. Abdülhamit döneminde alıyor. Yani kuruluşu 1775'tir. Çünkü bazı arkadaşlar ısrarla 3. Mustafa diyor. Arkadaşlar bunun aslında çok üzerinde durmaya gerek yok. 3. Mustafa döneminde temeli atıldı. Kuruluşu 1. Abdülhamit'tir. Önce Deniz Mühendishanesi adıyla örgütlendi 3. Mustafa döneminde. Ancak tam olarak ortaya çıkışı 1. Abdülhamit'tir. Arkadaşlar çok takılmayın. ÖSYM net olmayan şeylerde sana tutup da bunu kim açtı demez. Ha şunu sorabilir bize. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın 18. yüzyılda açtığı batı tarzı askeri okullardan biri değildir? Bakın bu tür sorular gelebilir. Bunlar da kullanabilir. Yine bu dönemde biz askeri ıslahatların yoğun olduğunu, özellikle de deniz alanında arkadaşlar, denizcilik alanında askeri ıslahatlar yapıldığını görüyoruz. Culus kalktı. Arkadaşlar Culus'u ilk dağıtan Yıldırım, dağıtımını yasaklayan 1. Abdülhamit'tir. Mali düzenlemeler yapıldı yine. Ulufe ticareti yasaklandı. Ulufe neydi? Yeniçerilerin maaşıydı. Maaşının adıydı. 3 ayda bir aldıkları ulufe belgeleri arkadaşlar. Artık 18. yüzyılda öyle bir hale gelmiş ki ticareti yapılır, alınıp satılır hale gelmiştir. Bazı tüccarların elinde yüzlerce ulufe senedi bulunmuştur. Hani bunlar 3 ayda bir gidiyorlar, devletten maaş alıyorlar ama o ulufe karşılığı Yeniçeri var mı? Yok. İşte böyle bir bozulmadan bahsediyoruz. Şimdi burada hemen şöyle bir soru geliyor aklımıza. Hem 3. Mustafa hem 1. Abdülhamit dönemlerinde bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle denizcilik alanında ıslahatlar var. Yeni tersanelerin açılması, tersanelerin ıslah edilmesi, yeni bir donanmanın kurulması, işte Mühendishane-i Bahri Hümayun adıyla Deniz Mühendishanesi'nin açılması vesaire. Ve hemen ÖSYM şöyle bir soru yapıştırır arkadaşlar. Bu dönemde denizcilik alanına önem verilmesinin, özellikle ıslahatlar yapılmasının temel sebebi nedir? Bakın temel sebep, tabii ki birçok sebep olabilir. Arkadaşlar tarihlere dikkat. 1770'te Osmanlı donanması Çeşme baskınında yakıldı Ruslar tarafından. Dolayısıyla bu alanda iyi olmak adına yeni bir donanma kurmak, tersaneleri ıslah etmek zorundasınız. Temel sebep Çeşme baskınıdır. Kesinlikle unutmayın. Geliyoruz 3. Selim'e. 3. Selim döneminde arkadaşlar neler var? Neler bilmemiz gerekir? Bir kere şunu iyi bilelim. 3. Selim döneminin genel adı Nizam-ı Cedid dönemidir.
Yani yaptığı tüm ıslahatların adı. Yoksa sadece ordunun adı değil. Bakın bunu iyi bilin. 3. Selim'in döneminin adı Nizam-ı Cedid dönemi. Nizam-ı Cedid dönemi 1792 Yaş Antlaşması'yla başlar. 1807 Kabakçı Mustafa isyanıyla biter. Bu dönemde 3. Selim artık çok köklü ıslahatlar yapmak istiyor. Bunun için de arkadaşlar meşveret meclisleri adıyla danışma meclisleri topluyor. Devlet adamlarından, dönemin bilginlerinden risale ve lahiyalar topluyor. Yani adam çok planlı yapıyor her şeyi. Yaptığı bütün yeniliklere yeni düzen anlamında Nizam-ı Cedid diyor. Ve ıslahatlarda genel olarak model Fransa. Zaten Osmanlı'nın uzun dönem batıya açılan kapısı Fransa'dır arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani mesela Osmanlı'da okutulan ilk yabancı dil Fransa'dır. İlk batılı uzmanlar Fransa'dan alınmıştır. İlk batılı subaylar Fransa'dan getirilmiştir. İlk öğrenciler Paris'e gönderilmiştir. Hatta ilk elçilikler, geziler vesaire hep Paris'e yapılmıştır. Bunlara dikkat. Nizam-ı Cedid ordusu kuruluyor. Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için İrad-ı Cedid adıyla bir hazine kuruluyor. Aslında bu İrad-ı Cedid hazinesi 3. Selim döneminde Kabakçı Mustafa isyanının da çıkış sebeplerinden. Çünkü bu İrad-ı Cedid hazinesi birçok kişinin çıkarına dokunuyor. Çünkü boşta kalan topraklar birilerinin bir bakıma işte devlet arazisi ama vergi vermeden ekip biçtiği topraklar falan İrad-ı Cedid hazinesine bağlanıyor, takip ediliyor ve bunların vergisi toplanıyor. Bunlar önemli. Levent Selimiye kışlaları yapılıyor. Mühendishane-i Berri Hümayun kuruluyor. Bakın arkadaşlar 18. yüzyılda 4 tane batı tarzı askeri okul açıldı. Hendesahane, Mühendishane-i Bahri Hümayun, İstihkam Okulu ve Mühendishane-i Berri Hümayun. Bunları ne yapacaksınız arkadaşlar? 18. yüzyılda açılan okullar diye bir not kağıdına yazıp gerekirse sürekli gördüğünüz bir yere asacaksınız. Bu da Kara Mühendishanesi, Kara Subay Okulu arkadaşlar. Askeri okullarda Fransızca zorunlu olarak bu dönemde okutulmaya başlanıyor. Yani ilk kez Osmanlı'da yabancı dil başlıyor. Aslında hendesahanede de yabancı dil var ama zorunlu değil. Burada artık zorunlu. İlk sürekli elçilikler açılıyor arkadaşlar. Bakın Lale Devri geçici elçilikler, Nizam-ı Cedid devri sürekli elçilikler. Bunları kesinlikle unutmayacağız bu bağlantıları. Hatta bu dönemde ilk sürekli elçi Londra'ya gönderilen Yusuf Agah Efendi'dir. Yine bu dönemde Matbaa-i Amire adıyla devlet matbaası kuruluyor sevgili arkadaşlar. İşte 18. yüzyılın genel ıslahatları bunlar. Ancak biz şurada bazı püf noktaları var. Bunları bilelim bakın.
Batı tarzı ilk teknik yenilik matbaadır. Batı tarzı ilk askeri okul hendesehanedir. Batı tarzı ilk ordu ise Nizam-ı Cedid'dir. Bunları kesinlikle unutmayın. Bakın şunları gerekirse bir kağıda yazın. Ve 3 tane soru. Bu 3 soruya cevap verin bu dönemle ilgili. Matbaa Osmanlı'ya neden geç geldi? Neden geç yaygınlaştı ya da yaygınlaşmadı? Bakın dikkat edin, matbaa geliyor ama matbaa uzun süre 200 yılda toplasan 30-40 kitap basılmıyor matbaada. Bunun temel sebebi şu arkadaşlar. Osmanlı'da ciddi şekilde özellikle dini kitapları yazma işini sürdüren bir grup var. Bunların sayılarının işte 18. yüzyılda İstanbul'da 200 bine yakın olduğu söylenir. Günümüz nüfusu gibi düşünmeyin. Hani İstanbul'da o dönemde 1-1,5 milyon insan varsa bu 200 bin rakamı çok ciddi bir rakam arkadaşlar. Dolayısıyla bu grubun ciddi büyüklükte olması, matbaaya karşı çıkmasının temel sebebi aslında. Neden temel sebebi? Bunlar geçimini o yazma işinden sağlıyorlar. Siz matbaayı getirip bu kitapları bir anda basarsanız bütün bu insanlar işsiz kalacak. Yani matbaanın geç yaygınlaşmasının temel sebebi aslında dini değil, ekonomiktir. Altında yatan gerçekler ekonomik nedenlerdir. Kesinlikle unutmayın. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Bu dönemle ilgili. Az önce aslında söyledim. 3. Mustafa ve 1. Abdülhamit döneminde özellikle deniz kuvvetlerine yönelik ıslahatlara ağırlık verilmesinin sebebi nedir? Hatırlayın, hemen bağlantıyı kurun arkadaşlar. 1770 Çeşme baskınıdır. Bakın bunu kesinlikle unutmayınız. Bir sorum daha var arkadaşlar. Az önce dedik ki Esham 3. Mustafa döneminde ilk olarak hazırlandı. Ancak yoğun olarak 1. Abdülhamit döneminde uygulandı. Benim de aklıma hemen şöyle bir soru geldi. ÖSYM'nin yerinde olsam bu soruyu sorardım. 1. Abdülhamit döneminde Esham uygulamasının yoğunlaşmasının temel sebebi nedir? Yani tamam ekonomi kötü vesaire vesaire ama ekonomi yaklaşık 150-200 yıldır kötü. Neden bu dönemde özellikle yoğunlaşıyor? Arkadaşlar bunun da temel sebebi hatırlayın 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'dır. Küçük Kaynarca Antlaşması neden? Osmanlı ilk kez bu antlaşmayla ciddi bir tazminat ödemek zorunda kaldı ve bu tazminat zaten zor durumdaki ekonomiyi daha zor duruma soktu. Bu tazminatı ödeyebilmek için Esham uygulaması yoğunlaşmıştır. Şu isimlere dikkat arkadaşlar. İbrahim Müteferrika Said Efendi ilk Türk matbaasını kuranlar. Hatta bu Said Efendi 28 Çelebi Mehmet'in oğlu arkadaşlar. 28 Çelebi Mehmet Paris'e giden ilk geçici elçi ve hiçbir zaman unutmayın 28 Çelebi Mehmet Efendi giden geçici elçilerin en ünlüsüdür. Hatta bir de sefaretname yazmıştır. Sefaretname bu elçilerin işte gördüklerini Yazdıkları bir eser türü özellikle ve bu eser Osmanlı'nın batıya açılan kapısı olmuştur özellikle. Yine Comte de Bonneval'ı unutmayın. Humbaracı Ahmet Paşa ilk batılı uzman, Müslüman oldu. Baron de Tott'u unutmayın. Hem 3. Mustafa hem 1. Abdülhamit döneminde çalışan batılı uzman ama bu Müslüman olmadı. Çünkü batılı uzmanların Müslüman olma şartını 1. Abdülhamit kaldırdı. Bir de Cezayirli Gazi Hasan Paşa'ya dikkat edin. 1700 Çeşme baskınını haber veren komutandır. Ve arkadaşlar hani az önce söylediğim nokta bakın. Biz bilgileri öğrenmek istiyorsak bu şekilde püf noktalarını, önemli bilgileri birleştirip bir kağıda yazmamız lazım. 18. yüzyıl Batı tarzı okullar. Hendesehane, İstihkam Okulu, Mühendishane-i Bahri Hümayun, Mühendishane-i Berri Hümayun. Bunlar bize nerede lazım olur arkadaşlar? 19. yüzyıldan bir okul sorar, bunları oraya koyar. Mesela der ki aşağıdakilerden hangisi 19. yüzyılda açılan Batı tarzı askeri okullardan ya da okullardan biri değildir gibi bir soru sorar. Buradan bir cevap koyar oraya. O yüzden bunları bilmek bize fayda sağlar. Hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın.